yedi yüz seksen iki bin sekiz yüz doksan dokuz kişilik nüfusu ile Gaziantep'in en büyük, Türkiye'nin ise üçüncü büyük ilçesi Şahinbey'de hayata geçirdiği projelerle örnek bir değişim süreci başlatan ve çehresini değiştiren Şahinbey Belediye'miz, daha modern ve yaşanabilir bir Şahinbey için birbirinden özel dev projeleri insanımızla buluşturmaya devam ediyor. Göreve geldiğimiz iki bin dokuz yılında doksan iki milyon T L olan bütçemizi iki bin on üç yılında altı yüz otuz yedi milyon üç yüz elli bin T L'ye çıkartarak bütçemizi yedi kat arttırdık. Bütçemizin dörtte üçünü yatırım bütçesi olarak kullanıyoruz. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışıyla merkeze insanı koyan ve insan odaklı çalışmalar sergileyen Şahinbey Belediye'miz Türkiye'ye örnek olan projelerin altına imza atıyor ve her projede farklı bir mutluluk yaşıyoruz. İşte Şahinbey ilçemizin çehresini değiştiren çalışmalarımızdan bazıları. Kentsel dönüşümde örnek belediye olduk. yüzde sekseni çarpık yapılaşmanın olduğu Şahinbey ilçemizde beş bölgede kentsel dönüşüm başlattık. İnsanımıza daha modern yaşam alanları sunabilmek amacıyla kentsel dönüşüm kapsamında kamulaştırma ve konut yapımı için dört buçuk yılda iki yüz yetmiş sekiz milyon T L'lik kamulaştırma yaptık. Vatandaşlarımızla el ele, gönül gönüle verdik. Kimseyi üzmeden ve üzülmeden gönül rızası göstererek kamulaştırmasını yaptığımız iki bin altı yüz on evin yıkımlarını gerçekleştirdik.
Düzgün bir evlerde oturmak bizim de hakkımız. Çürük harabelerden artık bıktık usandık.
Kentsel dönüşümden biz de faydalanmak isteyik.
Biz de kentsel dönüşüm projesini destekliyoruz ve kabul ediyoruz. Çünkü evlerimiz çok düzensiz.
Bakımsızlıktan yıkılmak üzere korkuyoruz, yani düşecek, çocuklar altında kalacak, ezilecek diye. Yani insan gibi yaşamak buradaki yaşayanların da hakkı.
Nuri Pazarbaşı, Yazıcık, Perilikaya Serinevler, Güzel Vadi ve Eski Garajlar bölgelerinde yapılan kentsel dönüşüm çalışmalarımız Türkiye'ye örnek gösterildi.
Kentsel dönüşüm devam ediyor. Ama biz niye Şahinbey'e çok fazla geliyoruz? Bu kardeşimiz, bu Mehmet Tahmazoğlu kardeşimiz gerçekten örnek olacak, Türkiye'de örnek olacak bir çalışma sergiliyor. Kendi belediye imkanlarıyla Şahinbey'in beş bölgesinde konutları yeniliyor, eski konutları yıkıyor. Şahinbey Belediye'miz Türkiye'de bir öncülük yapmakta. Bu güzel projeyi ülke satında da tüm Türkiye'nin her noktasına mesaj verecek tarzda Şahinbey'deki bu kardeşlerim bunu başarıyor. Bunlara da tek tek yürekten teşekkür ediyorum.
Çarpık yapılaşmayı ortadan kaldırarak modern konutların yapıldığı proje kapsamında ayrıca kırk yıllık bir hayali gerçekleştirdik. Yıllardır araç ve yayaların trafik sorunu yaşadığı Özdemir Bey Caddesi'ni altı şeritli yol haline getiriyoruz. Şahinbey Belediyesi olarak toplam beş bin konut yapıyoruz. Nuri Pazarbaşı bölgesinde kentsel dönüşüm alanımıza Çamlıca bin yetmiş bir konut ve altmış dokuz iş yeri yapıyoruz. Etiler bölgesinde yapımı tamamlanan iki yüz doksan altı konutumuzu halkımızın hizmetine sunduk. Yazıcık mahallemizde iki etapta yüz altmış dört konutun yapımına başladık. Havalanı yolu üzerinde bulunan Elyaf İplik Fabrikası'nın yanında elli bin metrekarelik alanın kamulaştırılmasının ardından yıkım yaparak Yeşil Vadi projemizin başlangıç noktasında yedi yüz iki konutu tamamlıyoruz. iki yüz elli T L'ye dar gelirli ailelerimize ev sahibi yaptık. Serin evlerde yapılan kamulaştırma ve yıkımların ardından yapımını tamamladığımız üç yüz adet sosyal konutumuzu dar gelirli ailemize kura ile verdik. Konutların altında sosyal donatıları olan ve seksen sekiz metrekare toplam üç yüz konutumuzun iki yüz elli tanesini sekiz bin T L peşin olmak üzere on yıl vade, aylık iki yüz elli T L taksitle toplamda otuz sekiz bin T L'ye dar gelirli ailelerimize ev sahibi yaptık. Konutlarımızın alt katını atölyelere çevirerek burada kalan hanım kardeşlerimizin aile bütçelerine katkı sağlaması için çalışma imkanı sağladık. Mavi Kent'te iki bin üç yüz kırk konutumuzun bin iki yüz altmışının inşasını tamamlamak üzereyiz. iki artı bir, doksan üç metrekare olan bu konutlarımızın söz verdiğimiz gibi altı ay önce bin tanesini dar gelirli ailelerimizin ev sahibi olması adına on iki bin T L'si peşin, aylık dört yüz T L kira öder gibi on yıl vadeyle kura ile hak sahiplerini belirledik.
Baba ev çıktı baba. Ev çıktı, ev çıktı, gözünüz aydın.
Çok teşekkür ederim öyle bir çekiliş yaptığı için fakirlere, yoksullara. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sevindik yani hiç beklemiyordum. Benim hiç umudum yoktu ama birden çıkınca çok şaşırdım.
Kiracıyım, ev sahibi oldum. Allah'a çok şükür. Teşekkür ediyoruz.
Ben çok mutluyum. Her, hepinize de çıkmasını çok isterdim. İnanın ben kendimi çok, çok şanslı hissediyorum. Teşekkür ederim başkanımıza, bütün milletvekillerimize, herkese Allah hayırlı bir ev nasip etsin bizim gibi.
Başvuru yapan ve kuraya giremeyen veya kurada ismi çıkmayan vatandaşlarımız üzülmesin. Aynı bölgede aynı şartlarla altı ay sonra yeniden bin konutumuzu daha satışa sunacağız dedik. Şimdi bin konutumuzun daha kurasını çekiyoruz.
Doğayla şehri buluşturduk. Daha yeşil bir Şahinbey için çalışmalarını sürdüren Şahinbey Belediye'miz dört buçuk yılda dört milyon dokuz yüz seksen bin metrekare alana üç yüz yetmiş bir park yaptı. Yeşile hasret şehrimizi yeşile buluşturduk. Çocuklarımız için oyun ve eğlence, yetişkinler için dinlence alanlar oluşturduk. Yeşil Vadi projesiyle bir milyon yedi yüz bin metrekare büyüklüğünde Türkiye'nin en büyük parkını yapıyoruz. otuz beş bin konutun yapılacağı ve yüz elli bin kişinin yaşaması öngörülen Gaziantep'in çehresini değiştirecek olan Yeşil Vadi projesi, havaalanı yolundan başlayarak Burç Kavşağı'na kadar olan bölümü uygulanacak ve Gaziantep için ayrı bir cazibe merkezi haline gelecek. Proje kapsamında ayrıca şehir trafiğini rahatlatmak adına on iki kilometre uzunluğunda elli metre genişliğinde yol çalışmasının birlikte yürütüldüğü Yeşil Vadi projemiz içinde seksen altı bin metrekare büyüklüğünde biyolojik gölet, sekiz bin kişilik amfiteyatro, piknik alanları, spor alanları, çocuk oyun alanları, hobi bahçeleri, bisiklet ve yürüyüş alanları, kafeteryalar ve otoparklar yapıyoruz. Bu projemizi bu yıl içinde tamamlayarak halkımızın hizmetine sunacağız. Güneykent'te yüz seksen bin metrekare alana içinde şelalelerin ve beş bin metrekare biyolojik göletin olduğu yeni bir mesire alanını hizmete sunduk. Bir ilki gerçekleştirdik. Oto tamircileri için sanayi sitesi kuruyoruz. üç yüz yirmi bin metrekare alanda bin bir adet iş yeri bulunan Şahinbey Sanayi Sitemizi yapıyoruz. yüz yirmi milyon T L'ye mal olacak Şahinbey Sanayi Sitemiz iki bin on üç yılı sonunda hazır olacak.
Mesela sizin burada bir aileniz olsa çocuk sokağa çıkıp oynamasın mı? Mesela bizim bakın sokakta hiçbir tane çocuk yok. Niye? Çünkü çıksa tehlikesi var. E bir aile çıkıp bir komşusuyla oturmasın mı? E, oturamaz çünkü sokakta zaten bütün esnaf, sanayi e, ustaların hepsi dışarıda.
Gelinimiz, bir şeyimiz burada rahatlıkla yürüyemiyoruz. Şu araba, hele şu arabalara bak. Evimizin önüne mesela geldiğimiz zaman bir araba, bir şeyde esnafın arabalarından biz burada çıkamıyoruz.
Ne girebilik, ne çıkabilik, ne kapımızın önünde rahat edebilik. Şu küçük küçük düvenlerin içinde evimiz yani işlem görüyor. Evin içi işlem görüyor. Kapının önünde sabahtan uyku yok. Var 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 bu adam konuşuyor, biri konuşuyor, biri konuşuyor, uyku yok.
Bu projeyle kırk yılı aşkın süredir kangren olmuş bir meseleyi eski garajlar başta olmak üzere şehir merkezi içinde uygun olmayan şartlarda çalışmalarını sürdüren oto tamircilerini buraya taşıyarak çözüme kavuşturmuş olacağız.
Sayın Tahmazoğlu Başkanımızın parayı iyi yönetmesinden kaynaklı bir şekilde bunu güzel bir organizasyonu yaptık. Bugün Şahinbey bunu hepiniz yaşıyorsunuz. Yaşama dokunarak bunu yapıyor. Söylediği her şeyin yaşamda bir karşılığı var. Bunu en iyi yapan ilçe belediye başkanlarımızdan ve altmış dokuz ilden büyük bir ilçe başkanlarımızdan bir tanesi.
Şahinbeyli kardeşlerimizin Mehmet kardeşimize özellikle teşekkür etmesi lazım. Az önce ben Özdemir Caddesi'nden yukarı çıkarken muhteşem bir manzara gördüm.
Evet, Çevre ve Şehircilik Bakanımızın söylediği, o heyecanla söylediği ifadeleri yüzde yüz hak ediyor. Çünkü aslında birçok bakanlıktan daha fazla yatırım yapabilecek bir noktaya gelmiş. Yani Mehmet kardeşimiz devletten daha sağlam. Şahinbey'in borcu yok. Faiz yok. Bütçesinin dörtte üçünü yatırıma dönüştürüyor. Yani aslında Türkiye'nin bugün aldığı kredi notunun en az on kademe üstünü hak ediyor. on kademenin üstünde de zaten not yok. Dolayısıyla bundan daha iyi bir mali yapı, daha iyi bir yönetim mümkün değil.
Sağlıklı yaşam için spor alanları oluşturuyoruz. Spor alanında önemli çalışmalara imza atan ve on altı sosyal tesiste bulunan spor salonlarında yedi bin sekiz yüz yetmiş kişinin spor yapmasına imkan sunan Şahinbey Belediye'miz seksen altı bin beş yüz metrekare alana Akkent Spor Köyü yapıyor. Yüzme havuzu, halı, basketbol ve voleybol sahaları ile tenis kortları hizmete giren Akkent Spor Köyümüzde kapalı spor salonu, yürüyüş yolları, piknik alanları ve kafeteryaları etap etap tamamlayarak hizmete açmış olacağız. Sosyal tesislerimizde öğrenci sayısını iki binden otuz altı bine çıkartarak on sekiz kat arttırdık. Göreve geldiğimizde on bir sosyal tesisimiz varken bu sayıya dört buçuk yılda elli ilave yaparak tesis sayımızı altmış bire çıkarttık. yedi adet sosyal tesis inşaatımız halen devam ediyor. dört buçuk yılda gençlik merkezi ve sosyal tesislerimizde yüz on altı bin beş yüz altmış kursiyerimiz çeşitli kurslardan faydalandı. Şu anda tesisimizde otuz ayrı branşta eğitim alan otuz altı bin kursiyerimizden on beş bin dört yüz ikisine ücretsiz üniversite ve fen liselerine hazırlık eğitimi veriyoruz. Eğitimde üçüncü okul için düğmeye bastık. Her alanda eğitime destek olduk. Olmaya da devam ediyoruz. dört ay gibi kısa sürede birinci okulumuz olan otuz iki derslikli Adil Teymur İmam Hatip Ortaokulumuzu ve ikinci okulumuz olan kırk derslikli Mehmet Emin Er Anadolu İmam Hatip Lisemize eğitim öğretime sunduk. dört adet semt pazarı yaptık. dört adet semt pazarı inşaatımız devam ediyor. Deniz, Güneş, Kılınçoğlu ve Güneykent Şahinbey Köy Pazarımızı tamamlayarak halkımızın ve esnafımızın hizmetine sunduk. Şahinbey Köy Pazarımızda haftanın altı günü köylü vatandaşlarımız organik ürünlerini, hanımlar evlerinde ürettikleri ürünleri ve her bölgenin yöresel ürünleri doğrudan üreticiden tüketiciye satış yapma imkanı bulmaktadır.
Tarih Şahinbey'de yeniden canlanıyor. Tarihi dokuyu gün yüzüne çıkarmak adına yaptığı restorasyon çalışmaları ardından Bostancı Mektebi'ni kültür evi ve Gümrük Hanı'nı el sanatlarıyla yaşayan müze olarak hizmete sunan Şahinbey Belediye'miz, tarihi sokaklarımızı eski görünümlerine kavuşturmak adına yedi kilometre uzunluğunda sokak sağlıklaştırma ve cephe yenileme çalışması yaptı ve yapmaya devam ediyor. Hanımlara özel tesis yaptık. Türkiye'de ilkleri gerçekleştiren belediyemiz sadece hanımların faydalanacağı Hanımlar Yüzme, Spor ve Kültür Merkezi'ni hizmete sundu. Şahinbey'de doğan bebeklerimize hoş geldin diyoruz. Şahinbey bölgesinde yaşama gözlerini açan çocuklarımızı ve ailelerini Hoş Geldin Bebek projesiyle evlerinde ziyaret ediyoruz. Bugüne kadar on üç bin beş yüz elli ailemizi evlerinde ziyaret ettik. Evlilik okulumuzda çiftlerimize evliliği anlatıyoruz. beş kurum işbirliği ile Evlilik Okulu projesi kapsamında evlenecek ve evli çiftlere yönelik verdiğimiz eğitim seminerlerimizde bugüne kadar üç bin sekiz yüz elli kişiye sertifika verdik. Sosyal marketimizde on sekiz bin kişi faydalanıyor. Belediyemizce tespit edilen gerçek ihtiyaç sahibi ailelerimizin faydalanacağı sosyal marketimizde yaklaşık on sekiz bin kişi sıradan bir markette alışveriş yaparmış gibi her türlü ihtiyaçlarını kredileri dahilinde yapabiliyor. Yine haftanın yedi günü beş nokta üç bin kişiye çorba ikram ediyoruz ve her gün sekiz bin kişiye sıcak yemek ulaştırıyoruz. Bütün hizmetlerinde insanı merkez alan ve vatandaşından aldığı güçle yarınları inşa eden Şahinbey Belediyemiz, vizyon projeleri ve sosyal belediyecilik anlayışı ile dört buçuk yıllık süreçte hayal gibi görünen dev projeleri büyük bir hızla hayata geçirmiş ve yeni projelerin hazırlıklarına başlamıştır. Daha yaşanır ve daha güzel bir Şahinbey için sıra yeni projelerde.